Günaydınlar dostlar. 6 Aralık akşamı tavan ve tavan olan hisselerin tabanda ve tavanda bekleyen adetleri ve son 7 günlük işlem hacmine göre oranlarına hemen şöyle hızlıca bakalım nedir ne değildir diye. İlk önce taban olan hisselerden Durdo. Durdo'nun tabanında 539 bin adet hisse var. Son 7 günlük ortalaması 2 milyon 129 bin, yani %25'ine denk geliyor arkadaşlar. Buradan bilginiz olsun. Tavan olan hisselere baktığımız zaman 6 Aralık itibariyle elimizde şu anda arkadaşlar yaklaşık olarak kaç tane var? 12 tane hissemiz var. İlk hissemiz Ufuk, 22 bin lot tavanda bekleyen adet var. Dobur'a baktığımız zaman 38 bin, Ensari'ye baktığımız zaman 2 milyon 130 bin, Global Menker'e baktığımız zaman 1 milyon 198 bin, Lidya Holding'e baktığımız zaman 92 bin, Aksu Enerji 1 milyon 868 bin, Uşak 1 milyon 244 bin, Salgıdağ 108 bin, İhlas 21 milyon 500 bin, İhlas Gazete 1 milyon 162 bin, İhlas Gayrimenkul 3 milyon 785 bin, İHEVA'da arkadaşlar 3 milyon 435 bin olarak karşımıza çıkıyor. Burada gördüğümüz kadarıyla en şanslı arkadaşlar hissemiz yaklaşık tavanda 2 günlük son 7 günlük işlem hacminin 2 günlük miktarı kadar hisse bulunan arkadaşlar Aksu Enerji arkadaşlar, Aksu E olarak karşımıza çıkıyor. Arkasından baktığımız zaman da arkadaşlar Ensari gözüküyor. Biraz daha az ona yakın olarak arkadaşlar. Ensari'de yaklaşık yarım günlük bir tavanda bekleyen lot sayısı var. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.